Bazen işte hayat bin dereden su getirtiyorlar bize. Yine de yaranamıyoruz. Yine de yaranamayacaksın. Derelerden, tepelerden, dağlardan, Alplerden <laughs> Alplerden tuz getireceksin. Erciyes'ten kar getireceksin. Bin dereden su getireceksin. Yine de yaranamayacaksın. Hiçbir zaman bu olmayacak. Burçlar var. Bunlar var. <laughs> Var gerçekten. O kadar olur mu Barbaros Bey? Ya sen ne zannediyorsun? <laughs> Leyla ile Mecnun. Al sana. O Mecnun nasıl Mecnun oldu? Nasıl o Mecnun o hale düştü? Kendini çöllere attı. Çöllerde <laughs> ellerini açtı. İsyanlar içerisinde çöl kumlarının arasında kayboldu gitti. Hayatın içinde kayboldu. Ya ne burcuydu Mecnun? Kesin <laughs> yengeç akrep balık. Ne olacak başka? Ya da yükselen yengeç akrep balık. Leyla ne? Leyla ne olacak Leyla işte. Leyla kesin ya Başak ya Boğa ya Oğlak. Üçünde mi? Ne olacak başka? Kalp yok ki. Kalpsiz. Taş, ruhsuz. <laughs> Ne olacak? Barbaros Bey sen öyle diyorsun da niye Koç Aslan Yay değil? Koç Aslan Yay zeki çünkü. Çünkü akıllı. Ne istediğini biliyor. Enerjisini, o olağanüstü enerjisini nereye aktarması gerektiğini biliyor. Niye boş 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 işlerle uğraşsın ki? Koçun aslanın yayın boş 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 işlerle işi olur mu? Olmaz. <clears throat> Öyle yani şimdi. Koç aslan yay. Ne kimi istediğini biliyor, seçiyor. Bu olacak diyor. Hedefine ona doğru gidiyor. Onu kazanıyor, evleniyor onunla.
Onunla evleniyor. Ondan sonra onu başlıyor yemeye. Etinden. <laughs> Etinden, sütünden. Hayatını yiyor işte onun. Onda ne yapacaksın? O da ondan. <laughs> O da ondan besleniyor. Ne diyeceksin? Yapıyor mu bu işi? Yapıyor. Biliyor mu? Biliyor. Bin dereden su getirtmesine gerek yok ki. İstemez kuş. Zaten kendisi kimin hangi derenin suyu olduğunu zaten biliyor. Ona göre davranıyor. İşi bitiriyor. Tamam yani. Ne olacak? İkizler terazi kova niye değil Barbaros Bey? Leyla niye ikizler terazi kova değil? Ya şimdi onlarda böyle bir taş kalplilik yok. Yani anlayışsızlık yok. Mecnun'a bir konuşur. Mecnun der be he. Ya bak olmuyor der yani. Bir konuşur. Olmuyor, anlaşamıyoruz der. Yani deniyoruz hani Mecnun der. Bak yapma der yani. Yapma der. Yengeç akrep. Yapma der. Ben seni seviyorum der. Ben sensiz yapamam. Sensiz ölürüm. Çöllere giderim bak. Bak çöle giderim. Çöllerin o kızgın kumları arasında kaybolur giderim. Bazen seni görürüm. Seni gördüm sanırım. Bir şeyler bir şeyler der. İkizler terazi kova tamam der, bir daha deneyelim. Yani bunu yapabilir. Sert bir şekilde, anlamsız bir şekilde konuşmadan bırakıp gitmez mesela. Ayrılmaz. Ne oldu? Bitti. Anlaşamıyoruz biz. O zaman işte o belirsizlik, o bilinmezlik yengeci, akrebi, balığı kendisini kaybettiriyor. Neden? Ne oldu yani şimdi? Niye ayrılıyorlar? İkizler terazi kova o yüzden olmaz. Yengeç akrep balık burcu karşı taraf olabilir mi? Yani Leyla yengeç akrep balık burcu olabilir mi? Leyla da ikiz yengeç akrep balık burcu olmaz. Çünkü o karşındaki bir insanın sevgisini, tutkusunu gördüğü zaman yengeç akrep balık burcu onunla konuşur. Yani vicdansız ve merhametsiz bir şekilde terk edip gitmez. Ama Leyla ne yapıyor? Leyla Başak, Boğa, Oğlak, Boğa, Başak burcu. Yani bin dereden su getirsen, derelerden, tepelerden, ağaçlardan <laughs> yaprak toplasan yani hayır. Yaranamazsın. Başak burcuna, Oğlak burcuna, Boğa burcuna <laughs> Yaranamazsın. Hiçbir zaman böyle bir şey olmayacak. Onların o kalpsizliği, o sevgisizliği, o ruhsuzluğu sen bin dereden su getirsen de hiçbir zaman vay be Mecnun he bin dereden su getirdin helal olsun demeyecek. Hiçbir zaman demeyecek. Sen sadece bin tane derenin suyunun lezzetinin tadını öğrenmekle kalacaksın. <laughs> Şu dere nerede? Şu dere şurada. Çorum'da. Şu dere nerede? Bu dere Adana'da, Adana'da, Ceyhan'da. Şu dere nerede? Bu dere Van Erciş'te. Çemişgezek'te. <laughs> Rize'de. Bunları bileceksin. Bunları öğrenmiş olacaksın. Senin hayatta öğreneceğin şey bu işte. Ne olacak işte? <laughs> Gereksiz bir bilgi edinmiş olacaksın ya. Oğlak, Boğa, Başak Burcu'nda yaranacağım diye. Kendimi sevdireceğim ona, beni sevsin diye. Ne mahvolup giden hayatlar var. Annesi Boğa, Başak, Oğlak. Babası Boğa, Başak, Oğlak. Kendisini, annesini, babasını ispatlayacağım, ispatlayacağım diye. Ne hayatlar sönüp gidiyor. Evden gidiyorlar, uzaklara gidiyorlar. Başka memleketlere gidiyorlar. Başka memleketleri bile göze alıyorlar. Annesi, yeter ki o annesinin, babasının boğa, başak, oğlak çenesinden, onların Allah bir çene vermiş onlara. Uf yani fena. O çenesinden darlayan, dırlayan çene. <laughs> Çok hayatlar sönüp gidiyor. Tramvayla, tramvayla, tramvayla gezi. <laughs> Travmatik bir hayat. O travmalardan sonra ne oluyor? Biliyorsun tramvaya alıp başını gidiyorsun. Önemli değil nereye gittiğin. Alıp başını gidesin geliyor. O Oğlak, Boğa, Başak Burcu'nun çenesi, çenesi, çenesi. Bin dereden su getirsen de yaranamayacaksın. Mecnun gibi çöllerde bir hayatın o çöl kumlarının arasında sönüp gideceksin. Şu hayattan bir lezzet, bir tat alamayacaksın. Şu hayattan hayat ne kadar güzel. Çünkü karamsar aşılayacak seni, sinecek sana. Onun o karamsar ruhu senin karakterine sinecek ve sen hayatın mutlu tarafını göremeyeceksin. Anlatıyoruz işte, onları da anlatıyoruz, bunları da herkese anlatıyoruz.
Koç, aslan, yay. Ne olduğunu biliyor. Kimi seçeceğini biliyor. Kimle yürümesi gerektiğini biliyor. Niye bin tane dereden su getirsin? Niye insanları yorsun? İşi o, yormak. Boğanın karşısındaki insanı yormakla ilgili bir karakteri var. Hani karakterinde var. Şunu yorayım. Yorulsun istiyor. Bunu gerçekten istiyor yani. Bu yorulsun. Yani bir boğa patronun, başak patronun, oğlak patronun yanında çalışıyorsan yandın yani. Hani işin şu kadar. Daha fazlası. Yormayı seviyor çünkü. Neden yormayı seviyor? Çünkü yoracak seni. Hani şu kadar veriyorsa, hani mesela sana bir maaş veriyorsa şu kadar, yani şu kadar maaş veriyorsa onu senden fazlasıyla o sana böyle seni yorarak, hani şu kadar verdiğini fazlasıyla seni yorarak alacak geriye. Şimdi alma verme dünyası, karşılık. Verdiğinin fazlasını nasıl alacak? Nasıl kâra geçecek? O günü küçük beyniyle kârla kapattığının mutluluğunu nasıl yaşayacak? O günü kârla kapattığının mutluluğunu başını rahat bir şekilde, rahat, o kadar rahat ki inanam o kadar. <laughs> Bir şey söyleyeceğim şimdi. O kadar rahat yani. Başını yastığa koyduğunda karşısındaki insanı, çoluğunu, çocuğunu, çalışanı, emekçiyi daha fazla yorduğu için mutlulukla uyuyacak. Öbür türlü uyuyamaz. Çünkü şu kadarcık para veriyor ama karşılığında da Oğlak, Boğa, Başak Burcu karşısındaki insanı yorarak mutlu bir şekilde, rahat, o kadar kendisini kaşıya kaşıya. <laughs> Öyle. Biliyoruz yani bunları. Dolayısıyla öyle Koç, Aslan, Yay niye 1000 TL'den su getirsin? Mantıklı insanlar. İkizler, terazi niye 1000 dereden su getirsin? Üşenir ki zaten. <laughs> İkizler niye bin tane dereden su getirir? Üşenir. Üşendiği zaman bir tane getirir hadi. Hadi iki olsun. Hadi üç olsun. Yani sen şimdi olmaz, yaranamıyorsun, yaranamıyorsun, yaranamıyorsun Oğlak, Boğa, Başak Burcu'na. En sonunda o getirdiği su da seni boğmak ister.
Oğlak, Boğa, Başak burcu ne yapar? O da kendisini boğmak isteyeni bir kaşık suda boğmak ister. Neden bir kaşık su? Neden kova kova bir havuzun içerisinde boğmak, yani kendisini boğmak istiyor? Bir kaşık su, çünkü yani suya da para vermeyecek. Yani az bir suda, az bir masrafla çok büyük bir kar, bir fayda elde etmiş olacak. Bir kaşık suda. Seni bir kaşık suda boğasın var. Kim bu? Niye boğacaksan adam gibi. <laughs> Boğacaksan denizde boğ. Havuzda boğ yani. Bir kaşık suda boğacak. Fazla masraf etmeyecek. Her şeyleri hesaplı. Her şeyleri hesaplı. İkizler, terazi, kova burcuna sen bin dereden su getirtebilir misin? Hayatta getir. Üşenir zaten. Yani bir tane dereden su getirirse yani iyi. Seni seviyordur yani. Hadi hadi çok seviyor, çok aşık. Hadi 2, 3, 4. Yaranamadıktan sonra ikizler, terazi, kova ne yapsın sana? Yazıyorlar bazen. Biz iki eş, bir yıllık evli, 2 yıllık evli veya sevgili. Benim tanıdıklarım da var şurada. Geçen gün kızıyor şimdi bana. Boğa burcu var. Ha, bir konuşuyor. Eşi ikizler burcu. Hep haklı, en güzel yemeği yapıyor. Onunla beraber çalışanları da var orada. Onlarla, onun hakkında konuşuyoruz. Hep haklı. Onlar da gülüyorlar tabii. Ben diyorum orada her zaman uğradığım bir yer. Şimdi o nasıl diyorlar. Ay, ismi Ayşe diyelim hadi. Ayşe Hanım. Nasıl falan diyorlar. Bana soruyorlar. Ben diyorum orada da onların bir şeyleri var. Orada bir şey var. Bununla konuş, onunla konuşacağını bununla konuş diyorum. Daha iyi yani. Anlamaz diyorum. Gülüyorlar filan. Ona sorarsan Ayşe Hanım boğa burcu, Ayşe Hanım'a sorarsan ikizler burcuyla evli. Oo yani ikizlerle evli falan. O kadar eşi en mükemmel, çocukları var mükemmel, çok güzel yemek yapar, misafirleri, her şey. Çalışanlar bıkmışlar zaten. Çalışanlar bıkmışlar. Ona bir konuşma geçmişti. Onlar da onu Ayşe Hanım'a söylemişler. <laughs> Beni görünce kızıyor şimdi. Geçen bayramdan bir gün önce miydi? Öyle bir Arefe günü bir uğramıştım. Herkese iyi bayramlar, iyi bayramlar. Ona da iyi bayramlar dedim. Sana iyi bayramlar yok dedi. Bana iyi bayramlar dilemedi. Dilemezsen dileme. Yani biz gerçeği konuşacağız. Sen hani Oğlak, Boğa, Başak burcu gerçekçiydi. Yani sen şimdi bu nasıl yani İkizler, Terazi, Kova ne yapsın sana? Kaç dereden su getireceksin? Ne istiyorsun yani? Hiç mi düşünmüyorsun? Hiç mi bu ilişki yorulur? Bu hayat yorulur, bir insan yorulur, bu çocuk yorulur. Ya daha bu çocuk 5 yaşında, 6 yaşında, 10 yaşında çocuk yorulur demiyor musun hiç? Oğlak, Boğa, Başak burcu. İnsanlar bırak gezsinler, tozsunlar, eğlensinler. Biraz bırak. Kasma. Ver çocuğun cebine koy, biraz para koy, gitsin tatile oraya buraya, arkadaşlara gezsin, tozsun, eğlensin. Baksın dünyada ne var? Yok ki.
Bin dereden su getirsen de yaranamazsın. Koç aslan yay. Yazık yani. Size koç aslan yay yakışır zaten. Onlar bin dereden su getirmese bile bin dereden getirmiş olduğu laflarla birbirinizi yersiniz. Ondan sonra güzel güzel. Şimdi yengeç akrep balık. Bin dereden su getirtir mi? Kızarsa getirtir. Sonuna kadar. Çok da getirtmez. Biraz yengeç akrep balıkta merhamet vicdan olduğu için bakar yorulur biraz dinlen der yani. Hani. Ama o da şey için hani biraz dinlen hani dinlenip dinlenip dövecek ya. Yengeç akrep balık hani kızdıysa öfkesi geçmeyeceği için hani kızdı sana öfkesi de kolay kolay geçmeyeceği için ne yapacak? Dinlenip dinlenip dövmesi lazım. Nasıl? Hani arada bir yorulur yani hani diyelim ki sen de uğraşır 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 yengeç akrep balık burcu. Baktın sen de o uğraşma sonu psikolojik bir noktaya geldin. Böyle bir depresyona girdin. Mutsuzluğa düştün. O zaman birazcık şey yapar. Onu zaten yengeç akrep balık öyle zaten. Yani inişli çıkışlı. O zaman ne yapacaksın? Seni baktın üzgünsün. O zaman mutlu olur. Sen üzgünlüğünden dolayı seni şey yapar. Bir güzel kendisini mutlu olduğu için seni mutlu eder. Dinlenip dinlenip dövmesi o işte. Seni mutlu ettikten sonra 2 gün sonra tekrar aynı kaldığı yerden devam eder. Sen o kadına niye günaydın, birbirinize niye günaydın dediniz? Konu ne? Konu yok. Yani yengeç akrep balıkla kavga etmek için herhangi bir konuya ihtiyaç yok zaten. Hiç yani. Niçin kavga ediyorsunuz? Ne oluyor, ne bitiyor? Bu şey değil. Bizim hani bu dünyanın konusu değil. Onlar başka bir paralel evrende <laughs> gelişen bir olay o. Hani iki kişi arasında yengeç, akrep, balık ve onun karşısındaki kişiyle arasında bu karşılıklı duran ama olaylar paralel evrende bir şeyler oluyordur. O paralel evrende ruhsal şey, o ruhsal şeyler oluyor. O ruhsal bize karışıyor. Biz bu sefer birbirimize tartışmaya, kavgaya başlıyoruz. Ama olay nerede başlıyor? Paralel evren, ruhsal bir evrende. O kuantum evreninde yani. Orası kuantum evreninde, çoklu evren. Yengeç, akrep, balıkla yaşayanlar bilir. Hani bu evrende mi, başka evrenler var mı? Buna şüphe etmeyin. Bu şüphene etmeye gerek yok bu konuda. Hani şüphe etmeyiniz. Başka yani yengeç, akrep, balık da evreni evliysen, bir hayat yaşıyorsan başka bir evren olduğuna inanırsın. Örnek kim? Örnek işte o karşındaki. <laughs> Ya yengeç akrep balık yani. O evrenlerde, onların o beyinlerinde, o paralel evrenlerin, çoklu evrenlerde bir şeyler oluyor. Bunlar bize yansıması, başka açıklaması yok. Çünkü niçin kavga edildiği, niçin tartışıldığı belli değil. Niçin kavga ediliyoruz, niçin mutsuzuz, niçin bu gerginlik, bu sebep ne belli değil. Belli olmadığı için ne olacak şimdi? Vay be de şeyde çok güzel bir kadın de. Scarlett Johansson de şu kadına baktı falan de. Hadi de. Yengeç akrep balık burcuna hadi de. Scarlett Johansson de. Şu kadına baktı ya. <laughs> Böyle kadın mı olur da ya? Bu ne ya de. <laughs> Sıkıysa de. <laughs> Veya ne bileyim. Bir erkek ismi de sen yengeç akrep balık burcu erkeğine de ki ya şu Brad Pitt de ya hiç de adam da yaşlanmadı ya, şu adam da yaşlandık de ne kadar tatlı bir insan oldu de ya, şu tatlılığa bak de ya. <laughs> Hadi de. Sıkıyorsa da. <laughs> Dememen gerektiğini biliyorsan zaten olmuşsun demektir yani. Beni anlarsın. Oradan geçiyor işte. Ya. İşte o yüzden bin dereden su getirmek fiil eylem olarak olmasa bile sana bin dereyi yorar. Yani bin tane dere kadar seni yorar. Ne oluyor, ne bitiyor? İkizler terazi kova üşenir. Onu söylemiştik. <laughs> Yeter bu kadar.